Evet, yeni bir videoyla sizlerle karşınızdayım bugün. Evet, Sonic Plus diye bir exe oyunu oynuyoruz gene abicim. Ne diyor? Başlamadan önce bitmemiş proje falan filan. Kontroller montroller falan filan işte. Hemen. Kimin umurunda? Hadi videomuza geçelim. Evet, başlıyoruz. Standart başlangıç. Bayağı. Hay baba. Heh, tamam, çıktım sonunda ya. Oo. Ne oluyor oğlum? Ha, başlıyoruz. Hadi bakalım. <laughs> Geçmiş olsun. Evet abi, şu an bilmem ne zonundayız da ben pek iç açıcı da durmuyor yani, ne diyeyim. Ayağını keşke alsaydım. Müzik bitti. Ha, tamam, geri geldi. İnşallah bir saat boş parkurlarda geçmez bu oyun ya. Ne önümü görebiliyorum adam gibi, ne bir şey yapabiliyorum. Adam ne kadar yamul yumru yol yapmış oğlum, bir saattir bitmiyor ya. Karakter yavaşladı lan. Ha. Ben hızlanamıyorum şu anda. Bu hızlı gidemem maksimum. Artık bir şey oluyor değil mi? Hı, olmuyor. Oldu galiba. Hızlanamıyorum. Bura nere lan? He, galiba böyle çıkacağım oradan aynen. Hey babayın. Oğlum alarmlar aktif oluyor yalnız.
Up mı? Bir tane bir şey, ekran var. <clears throat> You stupid hedgehog. Seni aptal kirpi. Bir şey hızlı geçti, okuyamadım bu arada. Bu ne lan? Anam. Evet, kapıyı Oo. Ha, bu da yok oluyor. Ama hareket ede... Oo. <laughs> Bir şey oluyor. Oo, iki tane göz gözüktü. Tamam, sıçtık. Ups, tus tus. Ne oluyor oğlum? Gittikçe yaklaşıyor. Onunuz. Gerçi Sonic X oyunları ayda açılmayacakları için korkmaya gerek yok. Pony X oyunları gibi. <laughs> Ha, bu muydu yani abi cidden oynayacağımız oyun? Ha, bu muydu? Yani oynayacak oyun yok. Böyle bir şey, bir tane daha oyun var abi ama o da böyle uzun diyaloglu miyologlu bir şey yani, o 1 GB falan da indirdiğimde oyun. Yani ne diyeyim? Oyun yok çünkü. Bir oyun daha buldum abi yani. Oyun yok çünkü artık çoğu güzel oyun demodan çıkamıyor bir türlü yani, ben anlamadım. Demoda kalıyor. Sonic Reworked 2005 Retake Mitake bilmem ne falan filan. Attention, this game contains lewd songs, violence, bloodshed and more. Diyorsanız biz hemen şuradan güvenlik önlemimizi alalım. Oyun çok bulanık bu arada, 90'lardan kalma. Evet, klasik Sonic Exe map'imiz, hadi bakalım. Daha olaya direkt başladık. Hiç problemim var mı? Piracy is not korsanlık <laughs> havalık değil. He, illegal yollardan korsan oynadığın için bilmem ne. Sen o kısımda mı ceza verecek bana? Did I say was finished? Bittiğini söyledim mi? Yeni oyun oynama vakti geliyor. Ben hazırım. Hadi gel. Pony Exe oyununa bağışıklık kaptım az diyeyim zaten. <laughs> Artık <laughs> korkunç gelmiyorlar. Oo, Lord X gibi gözüktü bir an bu arada. Ya tüh, geri gidemiyorum. Hızlı da gidemiyorum. Böyle kaldık. Huh, hadi bakalım.
O müzik ne kadar rahatsız edici lan harbiden. Kulağım tırmalanıyor diyecektim, geldi bile. Greetings, it's time to play. İşte şimdi oynama vakti. If not then too bad. O ne demek bilmiyorum maalesef o dediği şey bir K. Evet, yine saklambaç klasik. Jumpscare geliyor. <laughs> Bir dakika yok diyecektim de orada boşluk varmış. Bu neydi oğlum? Galiba yukarı çıkmam gerekiyordu benim. Yalnız arkamdan geldiğini görmedim. Uçtum ben bir tık. Geldi. Ne oluyor lan? Oyun buga mı girdi? <laughs> Lan hay anladım. O salak uçuyor ben oradan uçtuğum için. Gideyim öleyim bari. Tamam anladım. Düz konumda geliyordu bana doğru. Şey konumda gelmiyor. Beni direkt takip etmiyor yani. De. Oyun bitti. İkinci rampadan sonra yerden gitmem gerekiyor. Şu rampa büyük ihtimalle. Aynen. Aynen. Hı. Tamam. Yakalamam gerekiyordu zaten. O ne oğlum ya? Öldük. Müthiş korsanlık. Belki utanç verici değil. Ben kaçtım kaçtım lan senden. Hiçbir şey anlamadım. Hepsi hızlı hızlı geçiyor. Bu da mı bak işte her oyun demodan çıkamıyor abi ya. Bu jumpscare atacak mı bari? Tüh, jumpscare atmadı ya o. <sighs> Ne diyeyim, hepsi 10 üzerinden 5 oyunlar yani. Hepsi 5. O demo oldukları için o da.